Türkiye'ye havadan gelecek tehditlerin bertaraf edilmesi amacıyla başlatılan Çelik Kubbe Projesi, Türk şirketlerinin son dönemde geliştirdikleri yerli ve milli sistemlerle eşsiz bir kalkan oluşturmasını sağlayacak. Anadolu Ajansı muhabirinin edindiği bilgiye göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında yapılan son Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında geliştirilmesi kararlaştırılan proje Gök Kubbe'deki güvenlik çemberini çelikleştirecek. Çok farklı nitelik ve güçteki silahları bir araya getireceği için sistemler sistemi olarak nitelendirilen Çelik Kubbe projesi için Aselsan, Roketsan, Tubitak sage ile Mke firmaları işbirliğine odaklanıldı. Bu firmaların geliştirdiği yerli ve milli sistemler yapay zekadan da yararlanarak birbirine entegre edilecek. Bu kapsamda Aselsan tarafından geliştirilen Korkut, Hisar A+, Gökdemir, Göker, Gökberk, Hisar O+ ve Siper gibi hava savunma sistemlerinden yararlanılacak. İçinde birçok hava savunma silah sistemi, radar, elektrooptik sistemi, haberleşme modülleri, komuta kontrol istasyonları ve yapay zekayı barındıracak Çelik Kubbe, Türkiye'nin hava savunma alanındaki muhafızı olacak. Projede kullanılacak Korkut sistemi, hareketli unsurlarla mekanize birliklerin hava savunmasının etkin şekilde gerçekleştirilmesi amacıyla geliştirildi. Hisar A+ alçak irtifa hava savunma füze sistemi, hareket halindeki birliklerin hava savunmasını sağlamak amacıyla hava tehditlerinin alçak irtifada tesirsiz hale getirilmesi görevini yerine getiriyor. Gökdemir fırlatma sistemi ile milli olarak geliştirilmekte olan hava-hava füzelerinin kara konuşlu hava savunma amacıyla kullanılabilmesi hedeflendi. Göker, sabit tesis ve sınır bölgelerinde konuşlanmak üzere güncel çok alçak irtifa hava ve kara savunma ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde tasarlandı. Gökberk mobil lazer silah sistemi radar, elektrooptik algılayıcılar ve radyo frekans karıştırıcılarla desteklenerek geliştirildi. Hisar O+ orta irtifa hava savunma füze sistemi sabit birliklerle kritik tesislerin, savaş uçakları, helikopterler, insansız hava araçları, seyir füzeleri, havadan karaya füzelere karşı hava savunma görevini icra etmek için üretildi. Siper ise uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemi olarak tasarlandı. Türkiye'nin savunma sanayi şirketlerinden Roketsan'da mini, mikro insansız hava aracı sürülerini güvenli bir menzilde etkisiz hale getirebilen lazer sistemiyle geliştirilmiş Alka, mobil hava savunma sistemi Burc, hava savunma füze sistemi Sungur, yakın hava sistemi Levent, hava savunma füze ailesi Hisar ve uzun menzilli bölge hava savunma sistemi Siper'le Çelik Kubbe'de yer alacak.
Alka yönlendirilmiş enerji silahları sistemi, asimetrik tehditlerin elektromanyetik karıştırma silahıyla engellenmesi ve lazer silahıyla tahrip edilmesine imkan sağlayan iki katmanlı çok yakın hibrit savunma sistemi görevini yerine getiriyor. Burc Mobil Hava Savunma Sistemi aktif ve pasif sensörleriyle mevcut ve gelecekteki tüm muharebe sahası hava tehditlerine karşı angaje olmak için gereken dinamikleri bir araya getirerek maliyeti etkin, optimize çözüm üretebilen yeni nesil hava savunma sistemi olarak görev yapıyor. Sungur Hava Savunma Füze Sistemi muharebe sahasında ve geri bölgede bulunan hareketli ve sabit birlik ve tesislerin kısa menzilli hava savunmasında kullanılacak şekilde tasarlandı. Levent Yakın Hava Savunma Füze Sistemi, deniz unsurlarına tehdit oluşturan uçak, helikopter, İHA, SİHA, satha yakın veya yüksek irtifadan seyredebilen ses altı veya ses üstü sürate ve düşük radar kesit alanına sahip güdümlü mermileri etkisiz hale getirebilecek şekilde geliştirildi. Sistem elektronik taarruza karşı dayanıklı şekilde su üstü platformlarda yüksek miktarlarda güdümlü mermilere karşı görev üstleniyor. Hisar hava savunma füzeleri askeri üs, liman, tesis ve birliklerin hava tehditlerinden korunması amacıyla sabit ve döner kanatlı uçaklara, seyir füzelerine, havadan karaya atılan füzelere ve insansız hava araçlarına karşı kullanılıyor. Siper uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemi düşmanın hava soluyan hedef, seyir füzesi ve havadan karaya mühimmat taarruzlarını sınırlamak, geciktirmek ve etkisizleştirmek suretiyle birliklerin bekasını sağlıyor. Uzun menzilli olmasıyla da caydırıcılık rolü üstleniyor. Aselsan ve Roketsan'ın yerli ve milli sistemlerinin yanı sıra TÜBİTAK ve Mke de ürünleriyle Çelik Kubbe'deki kalkanı güçlendirecek. Tubitak sage, sistemlerin mühendislik ve prototip üretimlerini içeren araştırma, geliştirme, ölçüm, test ve iletişim faaliyetlerini yürütüyor. Son füzelerinden hassas güdüm kitine, Bozok füzesinden nüfuz edici bombaya kadar sistemleri üreten SAGE, hava savunmasına yerli ve milli füzeler Gökdoğan ve Bozdoğan'la katkıda bulunuyor. Ayrıca askeri özelliklere sahip küresel konumlama sistemi Kaşif, KKS anten, ataletsel ölçüm birimi Atlas gibi elektronik sistemler Türkiye'nin savunmasında aktif rol oynuyor. Çelik Kubbe projesinde de SAGE'nin ürettiği sistemlerden yararlanılması planlanıyor. Türkiye'nin yerli silah üreticilerinden Makine ve Kimya Endüstrisi AŞ'de Çelik Kubbe'de görevlendirilen kuruluşlardan biri oldu. Mke, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her türlü silah, mühimmat, roket, araç ve gereç ihtiyaçlarını karşılıyor. Bu kapsamda şirketin geliştirdiği yakın hava savunma sistemi, roket sistemleri gibi teknolojik ürünler ülkenin savunmasında kalkan rolü oynuyor.
Söz konusu silahların Çelik Kubbe projesinde de görev alması bekleniyor. Çelik Kubbe projesi için çalışmalara başlayan Türk şirketlerinin yerli ve milli sistemleri 4 kritik imkanın oluşmasını sağlayacak. Katmanlı hava savunma sistemleriyle tüm algılayıcı ve silahların bir ağ altında birbirleriyle entegre çalışmasına imkan verecek Çelik Kubbe, ortak hava resminin oluşturulmasının önünü açacak. Gerçek zamanlı olarak harekat merkezlerine ulaştırılacak bu bilgiler yapay zeka destekli olarak karar vericilere sunulabilecek. Proje, gök kubbede sağlayacağı kalkan rolünün yanı sıra düşman unsurları için caydırıcılık da oluşturacak.